Mutfağımdan hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle çok lezzetli çikolatalı ponçik tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Uygun bir yoğurma kabına 1 yemek kaşığı instant maya, 1 su bardağından 1 parmak eksik toz şeker ve 1 su bardağından 1 parmak eksik ılık suyu alarak güzelce çırpalım. Üzerini kapatıp 5 dakika dinlendirelim. Sürenin sonunda kapağını açalım. Üzerine 1 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı mahlep ekledikten sonra tekrar çırpalım. Ardından 150 gram margarin ve 4 su bardağı unu ilave ederek yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuzun üzerini kapatıp 30 dakika dinlendirelim. Sürenin sonunda tezgaha un serpelim. Hamurumuzu oklava veya merdane yardımıyla ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde açalım. Bir rulet yardımıyla videodaki gibi keselim. Hamurumuzun geniş tarafına sürülebilir çikolatadan yerleştirelim. Kenarlarından içe doğru kapatarak rulo şeklinde saralım. Bütün hamur bitene kadar aynı işlemleri tekrar edelim. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizelim. Üzerini kapatıp 45 dakika tepsi mayası verelim. Sürenin sonunda önceden ısıtılmış 180 derece fanlı fırında güzelce kızarana dek pişirelim. Ponçiklerimiz pişti. Üzerlerine bolca pudra şekeri serptikten sonra servise hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.